P S P Pazar Pazar. Herkese selamlar dostlar. P S Pazar'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizin tavsiye ettiğiniz oyunları oynayacağız. Ama şöyle, ben normalde Instagram'dan böyle bir duyuru yapacaktım. Oynadığım oyunu tavsiye eden arkadaşlardan da bahsedecektim videoda. Ama daha önceden hazırladığım bir klasör buldum. Sizden tavsiyeler yazıyor. O yüzden <laughs> bayağı bir üzerinden zaman geçtiği için tavsiye eden arkadaşların isimlerini hatırlayamayacağım. Kusura bakmayın. üç tane falan oyuna bakacağız. Ama bundan sonraki bölümlerde bana tavsiye edeninizi yine oynayacağım dostlar. Ve tabii ki de tavsiye eden dostlara teşekkür ederek oynayacağım. O yüzden Instagram'a bana ulaşın. Oradan bana işte tavsiyelerinizi yazın dostlar. Ya da işte genel olarak video için yazacağım oraya. Bana tavsiye yapar mısınız diye hikayede. Oradan da özel mesajla bana ulaşabilirsiniz. Ya da bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Dediğim gibi fan servis bölümleri yapıyoruz. Biliyorsunuz arada P S Pazar'a sizden gelen tavsiyeleri oynuyorum. Yine öyle yapacağım. Çünkü bayağı böyle Derya Deniz hem P S P hem de P S Vita oyunları Derya Deniz dostlar. Siz de hani bana tavsiyelerde bulunursanız da böyle interaktif bir video yapmış oluruz. Benim için de sizin için de güzel olur diye düşünüyorum ve hemen videoya geçiyorum. Beğenmeyi de unutmayın ha videoyu. İlk oyun Hyper Princess Peach abi. Oyun biraz şeye benziyor. Binding Isaac var ya, o tarz bir oyun. Ee, böyle gerçekten Peach'e benzeyen bir hatun var. Konusunu geçelim. Böyle platformlarda shooting yaptığınız, ne bileyim ateş ettiğiniz bir oyun. Şuranın vuruşunuzu değiştirebiliyorsunuz. Silahınızı falan. Mesela şu şekilde kar, bir daha basınca kar, e, kar atıyorsunuz ya da böyle kar rüzgarı gibi bir şey atıyorsunuz. Bir daha basarsanız da böyle e, şey atıyor ya. Kiremit atıyor abi. Böyle değişik bir oyun. An bildiğiniz Binding Isaac tarzı indi böyle. Çizimleri de benim hoşuma gitti. Güzel bir oyun. Bunu tavsiye ederim valla. Ya zaten kötü oyun tavsiyesi sizden bana gel gelemez yani. Gelmemeli. Gelmiyor da yani tabii ki de dostlar. O yüzden de elimiz neye atsak güzeldir. Hoştur. Bu da öyle zaten. Ama bunları ne yapacağız? Ha, bunları Obo, şey, hata yaptım. Bunları ben power up zannettim abi. Tabii ki kapı kapalı, kapalı yani. Onları öldürdükten sonra açılıyor. Klasik. E, bu oyunun türünü bilmiyorum. Hadi roguelite tabii ki de de. Binding Isaac'e çok benzediği için. Oha, bay ortalık karıştı bu arada. Ben çene çalarken ortalığı karıştırdık. Nihayetinde hoş, güzel bir oyun. Adventure Time, The Secret of the Nameless Kingdom. Bunu Ömer dostum sanırım tavsiye etmişti. Çünkü Zelda'ya çok benziyor demişti. Link to the Past'e çok benziyor. İki boyutlu Zelda kafasında bir oyun. Hatta oynamışım bakın. Bro diye karakter yaratmışım. Hatta bir canlı yayında mı oynamıştık? Tam hatırlamıyorum ama. Yes. Bakın abi direkt. Hatta dönme de vardı ya. Hangi tuştu? Şöyle.
Allah Allah. Vardı diye hatırlıyorum ama. Zelda gibi böyle rol yapma falan vardı diye hatırlıyorum ama bulamadım. Hoş bir oyun ya. Eğer iki boyutlu Zelda kafalarını seviyorsanız ve bu çizgi filmde seviyorsanız zaten direkt seversiniz. Zaten çok göndermeler var. Adamlar da hani bunun farkında, bilerek yapılmış bir şey. Zelda vari oyun yapmaları bilerek. Bu Bonfire mı abi? Dokunmatik tuşlar işe yaramıyor. Abi şu bile zaten direkt şey, elektrik çarpıyor. Ha, şu şekilde vurursak, bir dakika yaptır <laughs> çarptıramadım. Şu şekilde vurursak elektrik çarpıyor. Bu bile Link's Awakening'de vardı yani, biliyorsunuz. Çoğu Zelda oyunda da var zaten. İki boyutlu Zelda oyunlarında çok var yani bu elektrik veren yaratıklar. Okey. Oyun iyi, hoş ama bölümden bölüme geçerken ki loadingler hani pek güzel olmamış. Biliyorsunuz Zelda oyunlarında direkt gir şöyle yaptığınız zaman hop diye böyle geliyor, gelmesi lazım. Bilmiyorum, loading e, hoş, olayın hoşuna, hoşuma gitmedi ama bildiğiniz gibi bir Zelda klonu ve Zelda oyunları seviyorsanız direkt tavsiye ederim. Batman Arkham Origins Blackgate. Şimdi bunun üç D S versiyonu da var. P S Vita versiyonu da var. Sanırım Steam'de de var bu oyun. Ama üç D S'teki versiyonla bu farklı. Steam'dekini oynamadım. Belki de Steam'deki bunun portudur. İkisi de farklı deneyim sunuyor. Elde böyle bir Batman oyunu çok ilginç tabii, el konsolunda olması çok güzel. Zaten yakında da Switch'e gelecek. Gelecek galiba üçlemenin hepsi. Bu gelecek mi bilmiyorum. Şöyle zaten oyunu daha öncesinde oynamıştım. Canlı yayında oynamıştık sanırım. Ama yine de şöyle ilk izlenim olarak P S Vita'da böyle eski bir cihaz sayılı, yani eski sayılan bir el konsolunda çok güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Nintendo Switch'e de gelecek zaten. Ve iki boyutlu yapmaları da P S Vita'ya özel böyle değişik bir mantıkla yapmaları da güzel olmuş. Evet, buraya uçacağız buradan. Hops.
Stay sharp and keep your eyes up. The burglar and that bat's been confusing the rooftops.
Buradan mesela hedefimizi değiştirebiliyoruz. Neyse, şu adama, şu adamı sevmedim. Bu adama tekmeyle akalım abi. Hops. Ve güzel. Yerdeki adamı da aldık. Counter'ı da şununla yapıyoruz. Bir dakika. Çok güzel ya. otuz F P S zaten görüyorsunuz. Bunu ama counter yapamadık ya. Başka neler yapabiliyoruz bakalım. Oğlum herkes popomu tekmeliyor oğlum. Sakin olun bir ya. Tuşları hatırlamaya çalışıyoruz.
Kötü değil.
Feel free to take a break if you need one.
Güzel. Skullgirls. Skullgirls benim Xbox üç yüz altmış dönemlerinde oynadığım bir oyundu. İşte benim Marvel versus. Capcom'un P S Vita versiyonu sevdiğimi bilen arkadaşlar bana önermiş olmalı bunu. Öyle hatırlıyorum ben de. Skullgirls Second Encore'da Marvel versus. Capcom tarzı böyle tek oynayabileceğiniz bir dövüş oyunu. Bayağı da güzel bir dövüş oyunu. Dövüş oyunu profesyonel bir dövüş oyuncusu tarafından dizayn edildi diye biliyorum. Şu anda nerede, ne alemde bu adamlar ne yapıyorlar bilmiyorum ama bu oyun güzel bir oyun. Bayağı da var. Çoğu platformda var. Sıfırım yani ama biraz şöyle arcade modda bir deneyelim oyunu. Böyle bir <laughs> tuşları abanayım abi. Rastgele. Bildiğim kadarıyla üç kişi de oynayabiliyorsunuz, iki kişi de oynayabiliyorsunuz. Tek karakterle seçebiliyorsunuz. Bayağı da bir geliştirdiler oyunu. Burada zaten seçiyorsunuz bakın bir, iki, üç. Sanırım böyle, ne bileyim. Şöyle bir şey yapalım. Ben de P S Vita'da ilk defa oynayacağım, onu söyleyeyim dostlar yani. Rastgele seçeyim.
Let's dance, darling.
Bir sürü de seçenek var. Rastgele <laughs> bastım. Amaç oyuna bakmak. Yani Xbox üç yüz altmışta oynadığımda çok az karakter vardı. Bu kadar gelişmemişti oyun. Ama çok güzeldi. Arcade stick'te oynuyordum. Bayağı iyiydi yani açıkçası. P S Vita'da nasıl olacak ben de merak ediyorum. Bayağı uzun bir loading'den sonra evet, ayağımızı yemeye başladık. Oğlum arkadaki adamı nasıl çağırıyorduk ki acaba? Sıfırım ha, geldi hatun. Oğlum bir sakin olun ya. Mesela bu hatunu hiç hatırlamıyorum. O adamı da hatırlamıyorum. Zaten benim oynadığımda adam yoktu hiç. Oynadığım zamanlar. Bir şeyler yaptık ama ne oldu? Adamı gönderdik. Ha, oha. Sallıyoruz ama hadi bakalım. Ultra falan nasıl yapılıyor ki acaba bunda? Güzel oyun yani. Zaten seviyordum. P S Vita'da da manyak çalışıyor. altmış F P S bakın yukarıda zaten elli dokuz diyor ama altmış F P S çalışıyor. Ne oldu? Oğlum hatuna ne oldu lan? Ben F P S'e bakarken. <laughs> Neyse abi çok güzelmiş ya. Tamam. Dostlar kısa tuttum bu videoyu çünkü dört tane oyuna baktık. İlk defa bakıyorum, hani bu videonun olayı da bu. Sizden gelen tavsiye Edilen oyunlara ilk defa bakıyoruz böyle birlikte. Tabii bu gelişebilir. Ne bileyim, önden oynarım. Size böyle inceleme tarzı bir şeyler yapabilirim. O şekilde de olabilir. Bu video hani bu klasörü bulduğum için hemen yapayım dedim. Normalde bugün böyle size bir story ile bir hikayeyle bunu anlatacaktım. Haftaya yapacaktım. En azından elimde bir malzeme olduğu için hem böyle duyuru yapmış oldum hem de videoyu çekmiş olduk dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bana Instagram'da ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına yazabilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Tavsiye oyunlarınızı bekliyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.